Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi'ne hoş geldiniz. Bugün e, sizlere örmüş olduğum sizlerle beraber e, yelekleri tanıtacağım ve e, satışına sunmak için videomuzu çektik. Eğer almak isteyenler varsa sıfır beş yüz kırk bir sekiz yüz yetmiş üç on dört doksandan bize ulaşabilirsiniz değerli izleyicilerim. Şimdi yeleklerimizi tanıtmadan önce e, yeleklerimizi ördüğümüz ipleri simisso nokta com'dan temin ediyorum. Onları da belirtmek istedim. Eğer almak isteyen varsa açıklama kısmında linkimizi koyuyoruz. Oradan temin edebilirsiniz değerli izleyicilerim. Rengarenk ipler bakın. Ben hep oradan alıp örüyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Hemen yeleklerimize geçelim. Şimdi e, bu e, lila renginde bakın fıstıklı, tek fıstıklı bir yeleğimiz. Şöyle otuz sekiz dolu dolu diyelim. Tahminen söylüyorum ben de beden sayılarını. Çok da tatlı bir rengi var. Yine her yaşa uygun, ister çeyizlik ister kendinize alabileceğiniz yelek modeli. Şöyle lila renginde tek fıstıklı, yani tığla örülmüş bir yelek örneği modeli. Bugün üç tane yeleğimiz var size tanıtmak için. Hemen e, ikinci yeleğimizi tanıtalım. İkinci yeleğimiz şiş ile örülmüş. Bakın böyle burgulu bir spor yelek. Önce bir yeleğimizi görelim. Yavaş yavaş. Sonra da hemen böyle bitmiş halini. Bakın şu şekilde. Yanlarında böyle e, rahat olsun diye yırtmaçlı gibi yaptım. Hani pantolon üstü daha rahat giyilir diye. Arkası da örnekli.
Bakın burgulu. Şöyle. Bu da e, kırk kırk iki beden diyelim değerli izleyicilerim. Dolu dolu. Yani e, kırk dört beden olur mu bilemem ama kırk iki dolu dolu. kırk kırk iki çok rahat e, olacağından eminim. Çünkü ilmek sayılarından biliyorum. Şu şekilde. Rengi de tatlı. Modeli de güzel. Bir bayan yeleği oldu. Şimdi son olarak üçüncü yeleğimize geldik. Üçüncü yeleğimiz de tığ işi. O da çok kibar bir yelek, yakın bir zamanda. Zaten hepsini yakın bir zamanda videolarını paylaşmıştım. YouTube kanalımızda Sevdanın Örgü Evi yazdığınızda bütün ördüğümüz yelek modellerimize ulaşabilirsiniz oradan. Bakın şimdi şöyle hemen yine gösterelim. Şu şekilde. Bu da çok rahat ve güzel bir model oldu değerli izleyicilerim. Harika bir yelek. Bu da aynı. Bu da kırk kırk iki beden diyelim. Yine de hep söylediğim gibi tahminen diyorum. Şöyle. Zaten hemen yakın zamanda örüp paylaşıyorum sizlerle. Bittiği zaman yeleklerimizi satışa sunuyoruz. İplerini de zaten simisso nokta com'dan temin ediyorum. Başta da söylemiştim. Bunun da hem rengi güzel hem örneği harika bir yelek diyelim. Şimdi şu şekilde yeleklerimizi sizlere sunmak istedim değerli izleyicilerim. Bu mum ışığı diyorum. Yani kahve tonlarına yakın mum ışığı. Hemen e, onun yanına lilayı böyle lila renginde şöyle hemen onun yanında da pembeye yakın güzel bir rengi var.
Üçünün de rengi ayrı güzel. Örnekleri de farklı. Bakın baştaki zaten lila, ortadaki böyle kahve tonlarında mum ışığı gibi diyorum. Hemen onun yanındaki de böyle pembe de değil, işte o renge yakın. Bazen tam rengi çıkmıyor ekranda, hep söylüyorum. Hani zaten görüyorsun şu an e, renkleri <clears throat> hemen hemen e, tam renkleri çıkıyor şu an. Bakın. Hepsi birbirinden güzel. İki tığ, bir tane şişile yeleğimiz var. Eğer almak istiyorsanız zaten e, telefon numaramızı vermiştik. Oradan bizi arayabilirsiniz. Umarım e, anlaşıldı. Çok da uzatmaya gerek yok. Gördüğünüz yelekleri. Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıklı ve mutlu kalın değerli izleyicilerim diyorum.